Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm kamera arkası set paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten paylaştıkları en muhteşem görüntüleri, en özel kareleri, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.